Evet arkadaşlar, Bisikletli Adamın Yol Hikayelerinde bugün yeni bir rotada yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü rotamız Düzce'nin 33 kilometre uzağındaki Torkul Gölü'ne, Odayeri Yaylası'na bir yolculuk yapacağız. Bugün bize bu yolculuk esnasında oğlum Serhat Mert Altın ve Caner arkadaşım eşlik edecek. Orada güzel macera dolu bir yolculukta sizinle bu doğa güzellikleri paylaşacağız inşallah. Şimdi Torkul Gölü'ne doğru hareket ediyoruz. Hadi bakalım yolculuğumuz başlasın diyoruz. Evet, Bisikletli Adamın Yol Hikayelerinde yolculuğumuz devam ediyor. Şu an Beyköy sınırlarını geçtik. Uğur Köyü'ne doğru yaklaşıyoruz. Uğur Köyü'nden sonra yol ayrımına geleceğiz. Derdin kaplıcalarının oradan Odayeri Yaylası'na, Torkul Göleti'ne doğru bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Uğur Köyü'nden sonra dik tırmanışlar bizi bekliyor. Tahmini 1200-1300 metre bir rakıma çıkacağız. Önce Odayeri Yaylası'na, ondan sonra da Torkul Göleti'ne ulaşmış olacağız. Torkul Göleti ile Düzce şehir merkezi mesafesi yaklaşık 30-33 kilometre civarında. İnşallah yollar bozuk değildir. Çünkü bisikletle, yol yarış bisikletiyle yolculuğumuzu gerçekleştiriyoruz. Bakalım orada nasıl bir doğal bitki örtüsü bizi bekliyor olacak. Ben de en az sizin kadar heyecanlıyım. Bu yıl ilk kez gidiyoruz oraya. İnşallah yolları da yapılmıştır. Evet, şimdi Uğur Köyü'nü geçtik. Torkul Göleti için Derdin Köyü'ne doğru devam ediyoruz.
Oğlum Serhat da kırmadı, geldi benimle birlikte. Yalnız 8 aydır bisiklet sürmediği için kondisyonu birazcık düşük. Zor yürüyor ama artık baba sevgisinden herhalde gelecek. Aslında sevgi değil de mecburiyetten gelecek. Çünkü <laughs> burada yalnız kalamıyor, korkuyor <laughs> jandarmalardan. Bir 15-16 kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar. Şimdi yine böyle tatlı sert rampaları tırmanacağız. Ama tırmanın sonunda,
Yaşar Artun'la Tatlı Sert.
evet, Yaşar Artun'la tatlı sert. Tırmanın sonunda muhteşem bir manzarayla karşı karşıya kalacağız. İnşallah öyle umut ediyorum. Ben de oradaki muhteşem anı sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi oraya doğru devam edeceğiz. Tabii arkadaşlar benim hızımı kesmezse. <laughs> Devam ediyoruz. Haydi.
Evet arkadaşlar, Torkul Gölü'ne son 4,5 kilometre yolumuz kaldı. Ama en keskin dik tırmanışı gerçekleştireceğiz.
Otomatik durduruldu.
Çocuklar da aşağıdan yavaş yavaş geliyorlar. Ama şu bitki örtüsüne bakar mısın şuna? Bakalım. Hakikaten muhteşem bir bitki örtüsü var burada. Evet. İhtiyarlar da aşağıdan geliyorlar. Bisikletlerin lastiği patlamış herhalde. Yoksa yürümez onlar. Değil mi? Aynen. Evet. Ah. Bu arada bisikletimiz de güçlü. Evet, şimdi muhtemelen bir 2-2,5 kilometre daha tırmanacağız. Öyle tahmin ediyorum. Ondan sonra da göle ulaşacağız. Tabii dönüş yolumuz bunun gibi meşakkatli olmayacak. Dönüş yolunda kontrollü bir şekilde iniş gerçekleştireceğiz. Evet, maceraya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Göle doğru ilerliyoruz. Bir 2-2,5 kilometre bir yolumuz kaldı. İşaretimizi buraya koyduk ki çocuklar da gelirken yolu karıştırmasınlar. Evet, şimdi gösterelim böyle. Evet, artık son rampayı çıkacağız inşallah. Ondan sonra muhteşem, muhteşem Torkul göletine ulaşmış olacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi Torkul Gölü'ne geldik. Buralar çamurlu olduğu için bisikletimizi yanımızda taşıyoruz. Bisiklete binmiyoruz. Şurada, burada tehlikeli şu an. Zaten yol da bozuk. Lastik de patlayabilir. Çünkü geri dönüş yolunda sıkıntı olabilir. Şimdi aşağı ineceğiz. Oradan göl manzarasını alalım. Muhteşem Torkul Gölü'nü doyasıya izleyelim bakalım. Çünkü çok yorucu bir yolculuk yaptık. Evet, muhteşem tabiat örtüsüyle Torkul Gölü'ndeyiz arkadaşlar. Hakikaten çok yorucu bir tırmanış gerçekleştirdik. Şimdi bakalım burada başka kamp müdavimleri de var mı? Yazın başı olduğu için buralar şu an sakin. Ama mevsimin ortasında çok kalabalık oluyor. Yaz mevsiminde özellikle İstanbul ve Ankara'dan kamplı gezginlerin uğrak yeri burası. Burada bir iki küçük hatırlatma yapayım size arkadaşlar. Burada elektrik yok. Sadece hemen göletin girişinde çeşme var. Onun haricinde WC, bakkal ihtiyaçlarınızı Beyköy'den tamamlayıp, yani şehir merkezinden tamamlayıp buraya öyle gelmeniz gerekiyor. Ama yakacak için bolca odun var. Bir de şunu hatırlatayım. Geceleri burada özellikle bol miktarda silah sesi duyarsınız. Yaban hayvanlarından korunmak için, ayı, domuz, çakal benzeri hayvanlardan korunmak için buradaki yaylanın oturanları, müdavimleri saat başı, yarım saatte bir Kuru sıkı silah sıkıyorlar. O açıdan sakın korkmayın. Bu aynı zamanda sizin güvenliğiniz için iyi de bir durum. O yüzden aklınıza yanlış şeyler gelmesin. Evet, şimdi bir şöyle gölü güzel bir alalım. Muhteşem bitki örtüsüyle Torkul Gölü'ndeyiz arkadaşlar. Bisikletli adamın yol hikayelerinde hakikaten çok büyük meşakkatli bir yolculuk yaptık. Buraya kadar geldik. Tabi görmek istemediğimiz çirkin manzaralar da var burada. Tabiata zarar vermişler. Çöplerini, artıklarını bırakmışlar burada. Bu da tabi insanlığın en büyük ayıbı. Bu hastalıktan bir türlü kurtulamadık maalesef.
Yıllarında oluşmuş yöre halkı Evet arkadaşlar, Bisikletli Adamın Yol Hikayelerinde Torkul Gölü'ne yapmış olduğumuz yolculuğun sonuna geldik. Burada maceramızı bitiriyoruz. Şimdi dönüş yoluna geçeceğiz. Sizlere birkaç küçük hatırlatmada bulunalım. Yaklaşık 35-40 kilometre bir yolculuk yapıp Düzce'den buraya kadar geliyoruz. Ama doğa ve bisiklet dostlarına tavsiyemiz mutlaka buraya bisikletle gelsinler. Çünkü bu muhteşem tabiat, bitki örtüsünü ve coğrafi güzellikleri bisikletle birebir yaşayarak öğrensinler. Bisikletli Adamın Yol Hikayelerinde yeni bir macerada daha buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, bisikletle kalın, sporla kalın. Allah'a emanet olun. Hayatı kaçırmamak için yoldan çıkın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.